Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Piyasalara yönelik son dakika detay ve gelişmelerini konuşacağız. Bitcoin, Ethereum ve LUNC analizimizi yapacağız arkadaşlar. Piyasalarda bir ufak düşüş söz konusu. Bitcoin 106.000 dolara kadar geriledi. Ethereum ise 2600 doları gördü. Bu düşüşün sebebi nedir? Özellikle de piyasalarda pozitif rüzgar varken, Donald Trump'ın açıklamaları son derece pozitifken ve gelen veriler aslında çok önemli. Gelen veriler pozitifken piyasada bir ufak düşüş var. Bu düşüşü biz likitasyona bağlıyoruz aslında. Likitasyon amacı gidiyor. Birazdan bunu sizlere göstereceğiz. Analizimizi yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Binomo platformu üzerinden doğrudan kaldıraç vadeli işlem yapabiliyorsunuz dostlarım. Bir dakika içerisinde kaldıraç işlem yaptığınızda, bir dakikalık süreçte long ya da short pozisyonları doğru tahmin ettiğinizde arkadaşlar sizlere kazancın iki katını sunuyor. Açıklamalar ve yorumlardaki Binomo kayıt linkiyle kaydolarak da doğrudan ödül sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yatırım yapmasanız bile ödülünüzü alabiliyorsunuz. Mutlaka linkimizde kaydolun. Binomo'ya ilişkin detayları da yine açıklamalar ve yorumlardaki detaylı video kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun sonunda da bize detaylı kapsamlı konuşacağız. Güzel kazançlı bir arkadaşlar proje aslında, vadeli kaldıraçlı işlem yaptığımız, kazanç sağladığımız bir proje. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Gel gelelim konumuza. Öncelikle şununla başlayalım. Bugün Donald Trump Çin'le anlaşması harika dedi. Çin ile anlaşma harika diye belirtti arkadaşlar. Öte yandan Donald Trump Tesla'yı seviyorum, diğer elektrikli otomobilleri sevmiyorum dedi. Daha 2-3 gün evvele kadar aslında Elon Musk'la atışmışlardı. Birbirlerine büyük ölçüde aslında hakaret etmişlerdi ve piyasalarda ne yazık ki düşüşü getirmişti. Şimdi içinde bulunduğumuz senaryoda ise birbirlerini tekrardan arkadaşlar övmeye başladılar. Yani burada artık bunlar ne yapmaya çalışıyor diye de sormuyor değiliz. Ama bugünkü düşüşün tamamen sebebini likitasyona bağlıyoruz. Yani piyasalardaki açıklamalar pozitifse ve düşüş geliyorsa bilin ki arkadaşlar yükselişin tetikçisidir. Bugün 132 bin trader likite uğradı, 665 milyon dolar, yani nereden baksanız 1 milyar dolara yakın likit gerçekleşti. Bu düşüş tam anlamıyla likit düşüşü olduğunu buradan da gösteriyor aslında. Şimdi ısı haritasına bakacağız arkadaşlar sizlerle birlikte, likitasyon haritasına. Son 24 saatte likitasyonlara bakın, 109.700'lerde ciddi bir artık short pozisyonlarının likit seviyesi oldu. Bu düşüşle birlikte ciddi bir short açılmış belli ki 109.000'de bunların likit seviyesi. Aşağı yönlü 105.800'lere kadar düşüş gelebilir. 104.700'den de tepkiye alabilir. Şimdi likitin ağırlıklı olduğu yerler 104 ve 105.000 dolarlarda arkadaşlar. Yani Bitcoin'e tekrardan döndüğümüzde bugün 104.000 seviyesine kadar da düşüş görebiliriz. Bilginiz olsun, %1,5 %2. Daha sonrasında buradan harekete geçebilir. 109.000'leri 110.000'leri tekrardan görebilir. Ama burada önemli olan husus şudur ki Bitcoin belli ki burada arkadaşlar bir yatay kanal oluşturacak. Bu neden önemli? Çünkü Bitcoin burada bir yatay kanal oluşturursa para artık altcoin'lere geçer. Bitcoin'in burada oluşturduğu yatay kanal Ethereum'la birlikte altcoin'leri harekete geçirebilir. Bilginiz olsun. Ve bizim gördüğümüzde 104.000 110.000 arası bir yatay kanal şu etapta görünüyor arkadaşlar. Güncel grafikte görünenler bunlar.
Ethereum cephesine baktığımızda ise Ethereum'da aynı keza 2885 tepe noktasından yaklaşık arkadaşlar düştüğü seviye %8 ile Ethereum an itibariyle 2646'larda. Aslında tam da Ethereum'da istenilen seviyeler geliyor demiştik. Açıklamalar pozitifti. Buradan 3000 dolara kadar da yukarı yenilemesini bekliyorduk ama ilk etapta düşüş geldi tabii ki de. Ama şunu unutmayalım. Ethereum'un 3000 dolar arkadaşlar üstü ne kadar likiti var? 2 milyar dolarlık bir burada likiti var. 2 milyar doları sırf likit etmek için bile Ethereum'u 3000 dolar üstüne çıkartacaklardır. Bakın bu çok önemli. Şu anda yığılma var. 3000 dolar üstünde Ethereum'un 2 milyar dolarlık bir likit bekliyor. Yani buradan en iyi ihtimalle Ethereum'un yaklaşık %15 %16 yükseliş gelecektir Ethereum'da. İlk etapta dediğim gibi düşüş geldi. Açıklamalar pozitif, enflasyon düşüyor. Donald Trump'ın olumlu açıklamaları var. Çin'le zaten gümrük vergisi düştü. %55, %55'e kadar düştü. Çin aynı keza ABD'ye %10 gümrük vergisi uyguluyor. Yani piyasalar bu kadar pozitifken düşüş geliyorsa bilin ki ilk etapta likit gerçekleştirecekler. Yani yükselmeden önce ilk önce bir eleme yapacaklar. Daha sonra yükseltecekler. Bilginiz olsun. Bu tarz düşüşler çünkü yükselişin habercisi oluyor genelde. Tabii sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. LUNC ise arkadaşlar tabii Ethereum'la birlikte LUNC de düştü. Sadece LUNC değil, çoğu altcoin düştü. Şimdi LUNC'ta da görmüş olduğunuz 4058 bandı şu anki seviyesi arkadaşlar. Burada destek seviyesi zaten. Buranın altına sarkarsa şayet 52'lere kadar da gidebilir. Ama şu an bizim beklenti dahilimizde 66'lara halen en yakın ihtimalle %14 ile 66'ya çıkmasını bekliyoruz. Ortalamada ise yine 72 ve üst seviyeleri bizim beklediğimiz seviyeler halen geçerli. Düşen noktalardan topluyoruz. %14, %30 arası bir LUNC coin kısa vadede bizleri karşılayacaktır. Yeni haftayla birlikte. Bugün Cuma, artık pazartesiden Cuma'ya önümüzdeki hafta hem FED faiz toplantısı da gerçekleşeceği hafta olacağı için piyasalarda yukarı yönlü hareketi görebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabi detaylar geldikçe konuşacağız. Şu anda güncel grafik bu şekilde. Düşüşü de likitasyona bağlıyoruz açıkçası. Likit düşüşü olduğunu söyleyelim ve bu düşüş yükselişin habercisi. Benim nazarımda en azından böyle. Ayrıca aşağıdaki linklerden Binomo platformunu kullanmak isteyen dostlarımız kayıt linkiyle kaydolabilir. Binomo platformunda arkadaşlar bizim linkimizle ödüllerden yararlanabilirler. Binomo platformu üzerinden bizler de kaldıraç işlemlerimizi açıyoruz. Ve burada minimum 34 TL ile de <clears throat> maksimum 100.000 TL'ye kadar kaldıraç işlem yapılabiliyor arkadaşlar. Ve long ya da short pozisyonları doğru bildiğiniz takdirde direkt iki katını kazanmış oluyorsunuz. Açmış olduğunuz işlemin iki katını kazanmış oluyorsunuz. Oldukça kaliteli bir platform. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.